Rüyada baba evini görmek, rüya sahibinin ailesi, geçmişi, kökleri ve ruh haliyle ilgili pek çok manaya delalet eder. Baba evi, kişinin sığınacak yeri, güvenli alanı ve manevi dayanağıdır. Rüyada baba evini görmek, bazen huzur ve bereketin artmasına, bazen de geçmişle yüzleşmeye işaret eder. Güzel, sağlam bir baba evi, aile huzuru, güven, bereket. Harabe veya karanlık bir baba evi, ailevi sıkıntılar, geçmişle ilgili sorunlar. Baba evine girmek, aile bağlarının güçlenmesi, destek görmek. Baba evinden çıkmak, bağımsızlık, değişim, aileden uzaklaşma.
Baba evinin yanması ve yıkılması büyük değişimlerdir.